Kankalar geldik. Evet kanka geldik. Bugün Ece ile Masala'nın doğum günü. O yüzden onlara hediye alacağız. Buyurun, hoş geldiniz. Size yardım etmemize gerek var mı? Yok, teşekkürler. Çok tatlıymış. O zaman ilk bir sırayla bakalım. Tamam. İsterseniz ilk ben bakayım. Tamam. Bu var. Çok güzel. Başka ne varmış bakalım. Bir de bu var. Çok güzel bunların ikisi. Tamam, sıra bende bakalım. Onlara bir tane bundan alalım. Bunda bir tane bakalım ne gördüm. Bu neymiş ya? Bu çok güzel bence. Ben de bunları aldım. Tamam, sıra bende. Onlar fotoğraf çekilmeyi çok sever. Bunlar neymiş? Neyse. Ben de bir tane bundan alayım. Tamam. Aslında bunu almayayım da bakalım. Bunu alalım. Tamam, ben aldım. Buyurun. Buyurun. Onları hediye paketi edebilirim. Şöyle. Buyurun. Tamam. Evet. Şöyle paketlediğimize göre gidebiliriz. Borcumuz kaç? Borcumuz kaç para? Tamam. 10, 20, 30, 40, 50, 60. Tabii. Buyurun. Teşekkürler. Kızlar gelin. Hadi gidelim.
Ece ile Masal'ın evine geldikten sonra. Hı, kanka geldi galiba burası. Hemen kapının zilini basayım. Ding dong. Ding dong. Tık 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 tık. Geldim, geldim. Hı, galiba arkadaşlarımız geldi. Hı. Hı, geldim. Aa, hoş geldiniz, hoş bulduk. Hoş geldiniz, hoş bulduk. Hoş geldiniz, hoş bulduk. Çocuklar gelin bakalım. Asansörden çıkalım. Hı, evet bakalım. Buradan girin. Geldik. Bakalım. Hoş geldiniz, hoş bulduk. Doğum gününüz kutlu olsun. Teşekkürler. Hadi çocuklar gelin bakalım. Çocuklar hadi bakalım ilk pastayı kutlayalım. Tamam mı? Tamam anne. Sonra hediyeler. Tamam. Hadi bakalım çocuklar. Oturun. Ben buraya oturayım. Kızım istersen arkadaşınla gel. Tamam gel bakalım. Ben buradayım ya. Gel. Ben burada oturayım. Hadi bakalım çocuklar. Bunu buraya koyun. Ben ayakta. Aa, çocuklar başlamadan önce bakalım size böyle şapkalar almıştım. Takın bakalım. Ben ayakta durarım. Aa, otursaydınız neyse. Hadi. İyi ki doğdun Ece. İyi ki doğdun Ece. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Evet. İyi ki doğdun Masal. İyi ki doğdun Masal. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Woo! Evet çocuklar bakalım üfleyin. Bir, ilk dilek tutun bakalım. 1, 2, 3. Woo! Evet çocuklar pastamızı üflediğimize göre hemen şuradan bir pastamızı alalım.
Neyse, pastamız burada dursun. Hadi bakalım, hediye geçelim. Alın bakalım çocuklar. Ay, niye bana küçük? Çocuklar. <laughs> Çocuklar üzülmeyin. Sen evet çocuklar üzülmeyin yani birlikte kullanacaksınız. Evet, hadi bakalım canım. Wow, çok güzel. Alalım bakalım bunları. Evet, sıra sende bakalım. Wow, çok güzel. Sıra bende. Wow, çok güzel. Evet çocuklar, bu ağaç. Bakın burada süslüler var. Bunlarla süsleyeceksiniz. Çok güzel. Bakın bunu da koyalım. Evet çocuklar, bakalım hediyelerimizi son kez böyle. Şimdi hediyelerimizi böyle bir koyalım hemen. Şunun içine bir koyalım. Bunu hediyeleri buraya koyalım. Hı. Şimdi şarkıya başlayalım. Herkes ayakta olsun. Oo! Başka şarkı. Oo, eğlenin çocuklar. Oo! Oo! Arkadaşlar özür dilerim. Yanlışlıkla oldu. Oo, eğlenin çocuklar. Uhu. Dım dı dı dım. Dım. Uhu. Evet çocuklar, bu kadar yeterdi. Hı. Evet, sıralanın bakalım çocuklar. Hı. Hemen bunu da çalıştıralım. Evet arkadaşlar, videomuz böyleydi. Benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Ece ile Masal'ın doğum günü kutlu olsun. Huu! Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.